Her yüzyılın en güçlü devletleri. 1. Yüzyıl Roma İmparatorluğu, 2. Yüzyıl Roma İmparatorluğu, 3. Yüzyıl Sasani İmparatorluğu, 4. Ve 5. Yüzyıl Avrupa Hun İmparatorluğu, 6. Ve 7. Yüzyıl 1. Göktürk Kağanlığı, 8. Yüzyıl Emeviler Halifeliği, 9. Yüzyıl Abbasi Halifeliği, 10. Yüzyıl Kırgız Kağanlığı. Size sponsorum Dashlane'in reklam videosunu göstermek istiyorum.
Security. Drama usually means a hacking related breach. Fortunately, Bob has Dashlane. Seamless enterprise grade password security with proactive monitoring to keep his company safe. So he can keep drama where it belongs. Defying the Night Queen's dark prophecy.
Prepare to meet the shadows.
Grimheart. A noble sacrifice.
You still owe me for pizza.
What?
Dashlane, credential security made simple.
11. Ve 12. Yüzyıl Büyük Selçuklu İmparatorluğu, 13. Yüzyıl Moğol İmparatorluğu, 14. Yüzyıl Timur İmparatorluğu, 15. Ve 16. Yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu, 17. Yüzyıl İspanyol İmparatorluğu, 18. Yüzyıl İspanya İmparatorluğu, 19. Yüzyıl Fransız İmparatorluğu, 20. Yüzyıl Büyük Britanya İmparatorluğu ve 21. Yüzyıl Amerika Birleşik Devletleri.